Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada bazı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Aile olarak e, bayağı bir sıkıntıdasınız. Bir kişinin size aile olarak huzursuzluk yarattığını görüyorum. Ve birçok e, kişiye karşı, yani çevresine karşı saldırgan olduğunu görüyorum. Bu da size rahatsızlık veriyor. E, burada bayağı bir yüksek bir bina görüyorum. Bu bina ile alakalı sıkıntılarınız var ve bir erkek tarafından sürekli böyle tehdit edilme gibi, böyle kötü sözler sarf ettiğini görüyorum ve sıkıntıya koyduğunu görüyorum sizi. Ama ikili bir vade içerisinde uzak bir yolculuk görünüyor. Uzak deyincesi yani şehirler arası da olabilir. Burada bir gözyaşınız var. Bu gözyaşınızda çok yakın zamanda feraha kavuşacağınızı görüyorum. Ama biraz daha sabırlı olmak zorundasınız. Bazı şeylerin rayına girmesi için zamana ihtiyacınız var. Elinizde olmayan nedenlerden dolayı da böyle kendinizi tutsak gibi hissedebilirsiniz. Burada bir erkeğin sizden yaşça büyük bir abi veyahut böyle akrabalardan olabilir. Yani kan bağınızın olduğu bir kişi, isminde G harfi olabilir, soy isminde de olabilir bu kişinin. Bu kişinin yardımıyla bir yerlere ulaşabilirsiniz. Biraz daha sakin bir dönem sizi bekliyor olacak dörtlü bir vade içerisinde. Mahkeme ile alakalı, devlet dairesi ile alakalı bazı gelişmeler olacak. Bu da sizin lehinize olacağını görüyorum. İsminde M harfi olan kişi tarafından sıkıştırılacaksınız. Yani böyle sanki bir konuyla alakalı size çok büyük sıkıntı verecek ve bunun içerisinde nasıl çıkacağınızı bilemeyebilirsiniz. Bir yer böyle sahiplenme gibi bir yer var bu kişide. Bu yere sahip olmak istiyor ama siz buna izin vermek istemiyorsunuz. İsminde Y, T, R harfi bulunan kişiler de size yardımcı olacaktır. Bu sıkıntıları, engelleri aşınca, yani dörtlü bir vade içerisinde bu engelleri aşacaksınız. Biraz daha zamana ihtiyacınız var dediğim gibi.
Burada sağlık açısından da iyi görünmüyorsunuz. Uykusuz, yani psikolojik anlamda bazı e, böyle geriye dönüşü olmayan e, rahatsızlar, rahatsızlıklar söz konusu sizde ve ailenizde. Dört tane kişi sizin evinizi ziyaret edeceğini görüyorum. Ve isminde L, A harfi bulunan kişilerden yardım alacaksınız. Bu sıkıntı veren durumlardan e, kurtulunca biraz daha böyle e, köklü bir değişim yaşayabilirsiniz diyebilirim. Şu anki durumunuzdan çok daha iyi bir duruma geçeceksiniz. İlahi adalet olduğunu görüyorum burada. Yani Yüce Rabbimiz bize bazı sıkıntılar veriyor. Tecrübe edineceğiniz bazı durumlar söz konusu. Çok e, böyle dedikodu olsun, laflar olsun, ailenizin çevresinde dolaştığını görüyorum. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan kişiler var. Sizden yaşça büyük olduklarını görüyorum.